Merhaba arkadaşlar, Game of Thrones House of Dragon derken Buz ve Ateş'in şarkı serisi birçoğumuzun asla elinden bırakmak istemeyeceği bir noktaya geldi. Kitap olarak tamamen detaylı olmasa da çok geniş bir evren olduğu için prequel olsun, sequel olsun çok fazla muhtemel spin-off dizisi konuşuluyor. House of Dragon öncesi bir dönem var ilk dalga olarak geçen. O dönemde çok fazla böyle özellikle merak edilen konular üzerine gitmişlerdi. İşte o Akgezenlerle alakalı en uzun gece muhabbetleri olsun, Valyrian kıyameti olsun veya Aegon the Conqueror'la alakalı olsun, bunlar üzerinden birçok şey üretmeye başlamışlar. Çok hızlı bir şekilde en çok merak edilen konulara. Ama geldiğimiz noktada görüyoruz ki çok büyük bir rezillik ortaya çıktı. Ardından House of Dragon geldi ve bu evrene dair diziler için daha planlı, daha altyapısı oluşturularak gidilen ve gidilmeye çalışılan bir dönem başladı. Daha çok bunları anlatmaya çalışacağım bu videomda. Bu konuda aslında elimizde dedikodular haricinde çok fazla bir şey olmadığını söylemek lazım. Açıkçası o yüzden burada söylediklerimin tamamının ihtimallerin ve tahmin ötesine geçmeyeceğini baştan uyarımı yaparak söylemiş olayım. Fakat planlanan, gelme ihtimali olan, iptal edilen ne kadar seri varsa hepsinden bahsetmeye çalışacağım bu bölümde. Elimizde animasyonlar haricinde devam eden ve çekilme ihtimali 4 tane dizi var şu anda. Daha çok bunlar üzerinden gideceğim ve konular üzerinden gideceğim. Diğerleri için zaten detayları tek tek olarak vakti geldiğinde ayrıca konuşuruz. George R. R. Martin'in anlaşmalı olduğu bu yapım şirketlerinden bir tanesinin üretim listesinden geçen hafta itibariyle 10,000 Ships ve The Sea Snake dizileri çıkartılmıştı. Oldukça da yankı yaptı bu gündemde ve bu dizilerin tamamen iptal edildiği anlamına gelmiyordu aslında. Öyle biraz yayıldı haber ama daha sonrasında Martin tekrar açıklama yaptı ve Corlys dizisinin yapım aşamasında olduğunu söyledi. O yüzden önce ilk olarak ondan başlayalım istiyorum. Çünkü en sıcak olarak karşımıza o çıkacak. Deniz Yılanı lakaplı Corlys Velaryon'un House of Dragon'da da gördüğümüz o meşhur 9 yolculuğunu anlatan, yani gençlik dönemine götürecek bizi konu alan bir dizi bu. Biz Driftmark sahnelerinde bunları çok görkemli bir şekilde görmüştük. O koridordan geçerken arka tarafta dizili o biblo tarzı şeylerle hani gerçekten de çok güzel bir şekilde işlemişlerdi yani bu görselleri. Corlys evrenin en maceraperest adamlarından birisi. Akıllı, hırslı, yerinde duramayan bir adam. Deniz onun tamamen her şeyi, her tutkusu onun. Tüm hayatı deniz yani bunu bu şekilde söylemek lazım. İlk defa çok küçük yaşlarından itibaren, 5-6 yaşlarından itibaren amcasıyla beraber Dardeniz'i geçerek başlıyor yani gemi macerasına. Fakat hani öyle bu amcası evet kraliyet üyesi, bunlar çok dönemli, belli bir zenginlikleri var, donanımları var. Fakat öyle kraliyet ailesinden biri gibi gemide takılmadığını söylemek lazım Corlys'in. Gerçekten de çok meraklı. Ya gemideki en pis işler dahil hepsini yapıyor burada. Yerleri siliyor, kürek çekiyor, gözcülük yapıyor, delikleri kapatıyor. Aklınıza gelebilecek yelken indiriyor, kaldırıyor, Dümeni öğreniyor. Ya kısacası böyle gemide yapabilecek ne kadar iş varsa hepsini yapıyor. Bir süre sonra da artık yaşı da ilerleyince gençlik dönemlerine itibaren kendi gemisini, yani The Snake lakaplı, kendi lakabını da oradan alan gemisini yapıyor ve dünyanın ta diğer ucu, evrenin ta diğer ucu olan Yi Ti'ye, Leng adalarına kadar gidiyor. Burası böyle Çin'den esinlenme adalar buralar ve buradan getirdiği baharatlar olsun, ipekler olsun veya diğer şeyler olsun çok kısa bir sürede hanesini diyarın en zenginler listesinde en tepeye yerleştiriyor. Kendi gemisiyle toplam 9 yolculuk yapıyor. 9 büyük yolculuk yapıyor daha doğrusu. Bu dizide bize bunların hikayesini anlatacak. Diğer bir dizimiz de 10,000 Ships. Bu aslında bir göç hikayesi. En büyük göçlerden olan ve bu en büyük göçlerin en sonuncusu olan Westeros'taki o demografik ortamın tamamen oluşmasını sağlayan ve bu parçaların oturmasını sağlayan en önemli olaylardan birisi bu. House of Dragon başında da bir muhabbete geçmişti. Bu muhabbetteki Prenses Nymeria'yı konu alacak. Aynı ırktan olan ve kendi başlarına takılan birkaç küçük şehirden oluşan bir halk bu Rhoynarlar. Kabul ediyorlar bir süre sonra geldikten sonra fakat bu Valeriyalılar hızlıca çoğalmaya başlıyorlar. Sonra küçük çatışmalar derken savaşlar falan başlıyor. Tabii ki en sonunda Ejder Efendileri ve ejderhalar devreye giriyor. Rhoynar prenslerin tamamı savaşalım, biz bu savaşı alabiliriz derken Prenses Nymeria bunu istemiyor. Bizim diyor ejderha savaşamayız, bizim bu savaşı kazanabilecek gücümüz yok diyor. Neyse orada olaylar falan derken tüm halkını alıp Westeros'a gitmeye karar veriyor ve 10.000 gemiyle yola çıkıyorlar. Dizimizin konusunda özetle bu oluşturacak yani. Oldukça ilgi çekici bir konu gerçekten. Benim de merakla beklediğim dizilerden birisi bu. Çıkacak mı? Çıkma ihtimali nedir? Bunları biraz daha zaman ilerledikçe göreceğiz tabii ki. Gelelim buradan Kit Harington'ın oynayacağı Jon Snow serisine. Söylenenlere göre aslında kendi fikriymiş bu da. Listede Game of Thrones sequel olan tek dizi. Yani başka bir deyişle Game of Thrones sonrasını konu alacak tek dizi. Diğerleri hep öncesini konu alıyordu. En çok merak edilen dizilerden biri bu fakat benim için açıkçası çok öyle değil. O finalden sonra Jon Snow'un o yaban hayata dönmesinin ve oradaki günlük işleyişin hani beni hiçbir şekilde tatmin edemeyeceğini düşünüyorum açıkçası ki çok sevdiğim karakterlerden biri olmasına rağmen. Bir de White Walkers gibi o çıtayı böyle en tepeden koydukları için o seviyeden sonra karşımıza ne koyarlarsa koysunlar bu konuyla alakalı yakın zaman içeren özellikle yani böyle bir şeyin bizi içine çekebileceğini çok düşünmüyorum açıkçası. Fakat bu konuda da çok çeşitli teoriler olduğunu söylemek lazım. Bu listedeki çıkma ihtimali en yüksek olan dizilerden birisi bu arada. Çok çeşitli teoriler var bu konuda. Fakat bunun da biraz daha yakınlaşmasını beklememiz lazım diğer diziler gibi. Çünkü elimizde çok bir bilgi olmadığını söylemek lazım bu konuyla alakalı. Diğer bir dizimiz de The Tales of Dunk and Egg. Yani bu da çıkmasına en kesin gözüyle baktığım yapım olabilir. Zaten ayrı bir kitabı var. Oldukça eğlenceli bir eser ortaya koyacaklarını düşünüyorum maceralar üzerinden. Ayrı da bir romanı var, Yedi Krallık Şövalyesi diye. Dunk adında bir şövalye ve onun yaverinin hikayesini anlatıyor. Tüm diyarı geziyor bunlar. Her yere gidiyorlar yani akıl almaz, inanılmaz yerlere gidiyorlar ve onların maceralarına odaklanıyoruz biz. Game of Thrones'tan yaklaşık olarak 100 yıl kadar öncesinde geçiyor ve tahtta 5. Aegon var. Yani Game of Thrones'tan tanıdığımız o Üstad Aemon'un küçük kardeşi var. Öyle söyleyebiliriz. Bu da çok Oldukça bence ilgi çekici ama biraz da böyle eğlenceli tarafları ön plana çıkan bir dizi olacağını ben düşünüyorum. Tamamen ayrı bir kitap olması sebebiyle bu listede çıkmasına böyle en kesin gözüyle baktığım dizi bu olabilir, yani bunu söylemiş olayım. Buradan The Golden Empire'a geçelim. Bu da sızdırılan yapımlardan birisi. Daha sonrasında zaten yazar da onayladı. Şu ana kadar oldukça iyi gidiyor falan demişti. Bu bir animasyon serisi diğerlerinden farklı olarak. Diyarın ta diğer ucundaki Yi Ti'yi anlatıyor. Yani adından da anlaşılacağı üzere Altın İmparatorluğu anlatılıyor. Evlerin falan böyle her yerin altınlarla kaplı olduğu tanrıların ve prenslerin şehri burası. Fakat hangi dönemini ne şekilde aktaracaklar bilmiyoruz. Elimizde şehirle alakalı 3-4 sayfa haricinde çok fazla bilgi yok. O yüzden böyle temel noktalarını biliyoruz sadece biz. Fakat hani nereye nasıl odaklanacaklar çok bir fikrim yok açıkçası. Fakat bu serinin benim oldukça ilgimi çektiğini söylemem lazım. Yani şöyle diyeyim, evrenden bir tane animasyon konusu seçecek olsam muhtemelen bu olurdu. O yüzden çok detay bilmiyor olmamıza rağmen benim kafamda çok net bir şekilde oturduğunu söylemem lazım. Bunun yanında iki tane de animasyon serisinin geliştirildiğini ve yapım aşamasında olduğunu biz biliyoruz. Fakat onlara dair isim vesaire hani herhangi bir bilgi de elimizde yok, yani bunu da söylemiş olayım. Buradan hızlıca iptal edilenlere de bir göz atmış olalım ki videonun başında bahsetmiştim zaten bunlardan. Blood Moon var. Yani 2008-2009 yıllarında ortaya çıkan bir proje bu. En uzun gece, yani o Game of Thrones'ta bahsedilen ve hepimizin çok merak ettiği bir sürece ışık tutacak bir diziydi bu. İnanılmaz şekilde de para döktüler. Fakat pilot bölümün çok büyük bir fiyasko olduğu konuşuluyor. Hatta öyle diyorlar ki yazara bile izlemeye cesaret edememişler. Yine bunun haricinde Valyrian kıyametiyle alakalı bir şeye başlıyorlar 2018 yılında. Fakat o kıyamete götüren olayları anlatmak isteseler de dil konusunda falan çok ilerliyorlar. Fakat bu dizi için de HBO'dan onay gelmiyor. Yine de senarist hala inancım var falan demişti. Ama şu ana kadar bir gelişme olmadığını da söylemek lazım buna. Aegon'la alakalı bir şeye de başlıyorlar. Fakat doğru mu bilmiyorum ama Aegon'u Ayyaş'ın teki gibi göstermişler. O yüzden anında direkt pilot senaryoda iptal edilmiş bu da. Geçen sene Flea Bottom'la alakalı bir şey çıkmıştı. Yani o kral topraklarının böyle fakir kısmıyla alakalı bir şey oluşturuluyordu. Fakat bu da hemen iptal ediliyor. Son dönemde tekrar böyle biraz gündeme gelmeye başladı. Biraz daha böyle ısınıyor gibi. Ya belki tekrar bir gelişim süreci olabilir bunun da. Yani ne zaman gerçekleşecek, nasıl gerçekleşecek bunu da bilmiyoruz. Ne konu olacak hiçbir fikrimiz yok bunun hakkında da. Ama olursa da oldukça da ilginç bir senaryosu var gibi geldi bana. Tüm bunların yanında aslında hangi diziler olabilir biraz da bunu konuşmak lazım. Ki zaten bunların çoğu iptal edilenler arasında var. Mesela ben Targaryenların düşüşünü, o Robert isyanını, yani buradan mükemmel bir dizi çıkacağını düşünüyorum. Westeros'un fethinden, yani Aegon'dan yine çok nefis bir iş çıkar. Zalim Maegor'dan o Tahtı ele geçirme süreçlerinden falan yine nefis bir dizi çıkar. Ta en eskilerden, o Valyria dönemlerinden ve Valyria'nın düşüşüyle alakalı çok güzel bir dizi çıkar oradan da. Ya bana kalsa ben ilk olarak bunları tercih ederdim. Fakat bunların potansiyelleri yüksek olsa da altyapılarının çok sağlam bir şekilde oturması gerekiyor. O yüzden hani her önüne gelenin yapamayacağı bir iş. Oldukça hassas bir süreç işliyor. Bir şekilde ben bunların karşımıza çıkacağını düşünüyorum ama biraz fazla bekletecekler gibi bizi. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Beğenmeyi ve hangi dizileri heyecanla bekliyorsunuz veya hangi diziler çıkmalı, bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.